Mini Can kanalına
Hoş geldiniz.
yeni bir oyun ile beraber karşı karşıyayız ve başlayalım mı oyunumuza?
Başlayalım.
Başlıyoruz o zaman.
Önce Baba Can olacak, yeşil oynanırmış bilmiyoruz.
Görelim.
Evet Baba Can. Bekliyor şöyle. Go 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 go.
Gol!
Kim yaptı? Hiçbir.
Evet.
Sadece atlanıyor buradan. Ben bu oyunu oynayamam ki.
Ve bekle sen. Sakin ol, öğretiriz.
Ağlayı bilmiyorum. Daha ben ikinci sıraya çıkacağım baba. Go.
Gol! Çak! <laughs> Bak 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 hemen. Gol!
Kendi dedi. Go go. Baba hemen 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 hemen. Öğrenmek istiyorum. Keşke bu kumandalı olsa.
Gol! Bir daha kazandık.
Baba.
Sen burada kumandanla oynayabilirsin. Böyle sağ bak.
Kumandada mı?
Sen böyle buradan sağ sol yaparsın. Burayı bastım ateş atarsın.
Hı?
Ben sana öğretirim. Buradan yönler ben yaparım. Olur mu?
Hı?
Bekle. Bu elbise senin yeni elde vereceğiz. Oraya elleme. Kumandayı bırak sen.
Ko bacağımda. Değil mi? Baba.
Gol! Bir daha kazandık.
Şurada.
Biz kazandık.
Evet. Şurada kimdi?
Sıra sende olsa bu el.
Evet.
Hazır mısın?
Haşayım.
Sadece ben buradan gazını vereceğim. Sen oradan yönleri kullan, tamam mı?
Hı?
Bak buradan sağ sol. Bak. Buradan zıpladım ateş. Burayı bastım böyle zıplarsın bak.
Biliyorum. Evet gördüm.
Gördün mü? Hadi bas. Bak orayı değil. Bak.
Burada mı?
Burayı bastım ateş bak.
Bu baştan ateş.
Bak buradan da sağ sol. Bak burayı sağ. Burası sol.
Sol.
Evet.
Ana.
Kaybettirdik ya.
Karşı taraf gol attı. Olsun. Hazır mısın? Öğrendin değil mi? Burayı ellemiyorsun. Bak burası sağ ve sol. Bir de burada ateşi basıyorsun sen, tamam mı?
Hı, ben...
Bas.
Gol!
Gol. <laughs>
Arkadaşlarımız yaptı. Abi. Bak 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 yapmışım. Oo, ben yapmışım.
Bak buradan ateşi basıyorsun.
Hı?
Buradan zıplayabilirsin.
Hı hı.
Bas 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 ateşe.
<laughs>
Zıpla.
Abi gidiyor. Bastım ateşe.
Dön geriye, topun yanına git. Dön geriye.
Döndüm döndüm. Arkadaş, arkadaş. <laughs>
Zıpla bak, topun yanına geldik mi?
Niye yaptırmıyor bu? Hadi. Oha, gol yapıyordum.
Evet.
Anam, ay bu testi.
Bas. Ateşi bas çabuk.
<laughs>
Bas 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 bas. Ateşi bas.
Hızlı ateşi var.
Ateşi bas. Zıpla çabuk zıpla.
<laughs>
Adam bu gol atacak çabuk.
Baba bu takımla zıplıyorum. Niye zıplanmadı? Ateş başlıyorum.
Hadi oğluşum. Hadi paşam zıpla.
Oo, yaşıl da zıplanıyor. Hadi.
Sen sadece orada ateşi bas.
Ateş, ateş.
Sadece ateşi bas. Diğer yerleri elleme.
Ateş, ateş, ateş.
Evet.
Ne oluyor ya? Neden dönüyor bu?
Zıpla. İbe zıplayacaktın ya.
Çıktı. Gördüm gördüm, çıktım.
Ateşi bas çabuk. Ateşi bas.
Ateş.
Bas ateşi.
<laughs> Hayır. Çıktı. <laughs> Ateş boşuldu herhalde. Ha ha. Kaçtı.
Aferin.
Ana.
Bekle.
Süper Batman aşağımış. Gidiyor. Evet.
Zıpla.
Unuttum.
Zıpla.
<laughs>
Gol.
Yay! Oo, adam fırladı. Bakmışım adam takımı. Aa, ben atmışım orada
Evet.
bizim arkadaşımız yapmış.
Evet.
<laughs>
Hazır mısın? Bas ateşe.
At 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 at.
Bekle. Zıplamayı bas.
Şıpla. <laughs> Ay şıplamaya başladım.
<laughs> Yenemediler. Hadi hadi hadi. Arkadaş.
Hadi bas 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 bas, kazanacaksın. Evet. Zıpla.
Döndüm.
Biraz zıpla.
Zıplayacağım.
Evet işte bu. Topu kaçırdık yine.
<laughs>
Ve kazanan biz olduk.
Yay!
Çak.
<laughs>
Zıpla. <laughs>
Bak bak bak.
Wow.
Salla ben yapmışım.
Evet.
Öğreniyordum. Her gün bunu oynayacağım.
Evet. Şimdi o zaman ne diyoruz? Bugünlük oyunumuz bu kadar yeterli.
Ya bay bay arkadaşlar. Yorum olmayı unutmayın.
Abone olmayı,
Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.
yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Yorum yapmayı unutmayın.